Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çiğ köfte yapacağız. Malzemeler olarak iki buçuk su bardağı ince bulgur, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir adet limon suyu, iki adet iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet rendelenmiş soğan, bir çay bardağı isot, dört kaşık nar ekşisi kullanacağız bundan, iki buçuk bardağı da sıcak su. Evet arkadaşlar, çiğ köfte yapımında ilk aşama olarak bulgurları bir kaba ekliyoruz. Ekledikten sonra iki buçuk sıcak su bardağını koyuyoruz. Ve bu bulgurun şişmesini bekleyeceğiz biz birazcık. Şimdi soğanımızı püre haline getireceğiz. Püre haline getirdikten sonra malzemeleri bulgurun içine ilave edeceğiz. E, yavaştan yoğurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri ekliyoruz bulgura. iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı salça, domates salçası. Pul biberimizi sonra ekleriz. Şimdi yağımızı ilave ediyoruz. Bir gezdirelim şöyle. Oldukça bunlarla ilave, şey, ilave ederek e, ıslanmasını sağlayacağım tekrardan. Şimdi yavaştan ben yoğurmaya başlayayım. Hafiften böyle yavaş yavaş isot ekleyeceğim ben. Sonra bizi yakmasın. Arkadaşlar yavaş yavaş şöyle bir nar ekşisi diyor tarifte. Onu da bir katayım ben. Yaklaşık yirmi dakikadır onu yoğurdum. Şimdi kalan isotumu ekleyeceğim. Baktım birazcık acısı az bunun. Bayağı az hem de. Ee, şimdi birazcık da pul biberlerimi de ekleyeyim. Şimdi tuzumu ekleyeyim. Evet, son aşamadayız.
Arkadaşlar çiğ köftem oldu. Kıvamı çok güzel şu an. Şimdi e, yavaş yavaş sunuma geçelim. Böyle çiğ köftemizi koyalım. Sunumum da bitti. Arkadaşlar afiyet olsun.